Kim hesap biliyor, kim hesap bilmiyor? Ya dört işlem. İlkokul mezununun, ilkokul mezunu bile değil. Yani hesap makinesini kullanan birinci sınıf öğrencisi, belki anaokulu öğrencisi bu hesabı yapıyor da sen oturmuşsun Türkiye Cumhuriyeti'ni yönetiyorsun, o koltuğa gelmişsin. Ya bu basit hesabı bile yapam yapmaktan acizsin. Bu millet sana nasıl güvenecek?
Gelen yük ne kadar? yedi milyar lira. dört milyar zaten harcanıyor. yedi milyar da ilave ettiğimizde yaklaşık on iki milyar lira civarında bir para.
Önce hesabı bil, kitabı bil, nedir ne değil. Dört işlemi bil. Bizde derlerdi ya kera cetveli. Onu da öğrenememiş, öyle anlaşılıyor.
Gelen yük ne kadar? yedi milyar lira. dört milyar zaten harcanıyor. yedi milyar da ilave ettiğimizde yaklaşık on iki milyar lira civarında bir para.
Hesabı kitabı bilmeyen insan ülkeyi yönetemez. Matematik hayatın kendisidir arkadaşlar. Matematik hayatın kendisidir. Matematik bilimin temelidir. Matematiği bilmeyen bir insan ülkeyi yönetemez. Hele çarpma, bölmeyi bilmeyen bir insan, üstelik hesap makinesi varken bunu yapamayan bir insan ülkeyi sağlıklı yönetemez.
Gelen yük ne kadar? yedi milyar lira. dört milyar zaten harcanıyor. yedi milyar da ilave ettiğimizde yaklaşık on iki milyar lira civarında bir para.
Benim adım Kemal Kilicdaroglu. Parayı bulacağım diyorsan ben parayı bulurum.
Tutmayın küçük enişteyi, salıverin gitsin.
Benim adım Kemal Kilicdaroglu.
Bir sen eksiktin.
Yakarım, benim adım Cemil.
Benim adım Kemal Kilicdaroglu.
Benim adım Kerim, hepinizi severim.
Bir sen eksiktin.
Benim adım Kemal Kilicdaroglu. Parayı bulacağım diyorsan ben parayı bulurum.
Benim adım Tatar Ramazan. Ben bu oyunu bozarım.
Ben Kemal.